Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine futbollu bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Şimdi ise kardeşim tek kol oynamak istiyor. Bir de Eymen arkadaşım langırt oynayacağız arkadaşlar.
Arkadaşlar benim kolum sakat olduğu için ben tek kol oynuyorum arkadaşlar.
Şöyle göstereyim. Arkadaşlar şöyle. Arkadaşlar hani o kombin videosundan sonra biz pikniğe gittik. Orada Huggy Wuggy oyununu oynarken kardeşim benden kaçarken düştü arkadaşlar. O yüzden dikiş attılar koluna. Şu kadar yarılmıştı arkadaşlar.
Arkadaşlar bir de arkadaşlar bir de 20 tane dikiş atıldı.
Çok gösterebiliyor muyum bilmiyorum diye. Arkadaşlar şimdi ise videoya geçiyorum. Şöyle topu orta sahaya bıraktım. Yapma Eymen. Arkadaşlar Eymen kurnaz. Ben de şimdi hakemim. Turnuva yapacağız. Sonra Mert yapma. Eymen bırak. Arkadaşlar şimdi taş kağıt makas yapın, videoya geçiyorum. Mert sen böyle yap. Durun durun yeniden. Böyle dur. Başla.
Ben yandım.
Evet sen başlıyorsun.
Tamam, her şeyi yendim. Başla.
Mert. Hayır Mert zaten durun.
Mert ver.
Zaten şuradan başlayacak.
Kırmızı sensin Mert. Ay kırmızı benim.
Abi ben topa Eymen dokunuyor topa, ben dokunamıyorum.
Hayır hadi başla.
Evet o dokunamıyor.
<laughs> Hadi. Ben şöyle göstereceğim arkadaşlar.
Dur topu yaklaştırayım.
Hadi.
Başla. Mert vur artık.
Arkadaşlar sıkıcı bir video olması gerekirken ben spikerim arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Eymen. Mert vuruyor. Mert. Eymen derken kalecinin yanından geçti, gol değil. Kaleci vurdu. Gol olacak gibi. Yine gol olurdu.
Kaleden kaleye gol var mı?
Var gol. Kaleci karşı karşıya. Eymen. Eymen. Arkadaşlar fırfırlı yapıyorlar. Eymen vurdu, gol oldu.
Ben
1-0 önde. Ne demek istersin?
Vallahi es çerez mayonez.
Şimdi arkadaşlar.
Çok kolay.
Şöyle. Arkadaşlar. Top şöyle küçük şey. Uy, dakika 1, dakika 2 gol 2 2-1 oldu. Arkadaşlar Mert başı 2-2.
2-1 ne ara? 1 1 1 1
Ay 1-1.
1 1
Arkadaşlar spiker olmak gerçekten çok zormuş.
1 1.
Evet
Gol.
arkadaşlar 1-1. Arkadaşlar defans bölgesinden geçti. Orta saha dokundu. Orta sahadakiler dokunamadı. Şu an kaleci kendi kalesine gol atıyordu az kalsın. Üstünden gizli geçti forvetten şut gol değil. Arkadaşlar defanslara gidiyordu bu top, vuramadı. Arkadaşlar çok şöyle yaptı. Fır fır döndürdü. Arkadaşlar şöyle ilerledi.
Arkadaşlar vurdu, top direkten döndü. Arkadaşlar şöyle yandırım. Arkadaşlar eğer siz de bundan almak isterseniz şöyle göstereyim.
Oo.
Matrax oyuncaktan alabilirsiniz. Arkadaşlar şöyle çok az kalmıştı ve gol.
Oo.
Defans bölgesinden ne demek istiyorsun?
Başlıyorum.
Saplar geçelim.
Şöyle.
Gol oldu. Hayır. Hayır.
Size çok gösterebiliyor muyum? Bakayım. Evet.
Oo!
3-2. Ay 3-1. Öne geçiyor. Galatasaray Beşiktaş maçı oldu.
Ama adam bomboş topları geçiriyor, gol oluyor.
Arkadaşlar şöyle. Eymen derken. Eymen.
Girdi çıktı, girdi çıktı.
Hayır, girmedi. Arkadaşlar şöyle.
Gol sayılıyor ona.
Gol kendi kalesine.
Ah!
5'e gelen kazanıyor arkadaşlar.
Kaç kaç?
4-1.
4-1 ben yendim.
Bir 4-2 oluyormuş. Arkadaşlar şut. Derken top.
Abubakar bu nasıl vuramıyor?
Arkadaşlar çok yakın.
Abubakar gibi vurdum az önce.
Defans. Forvet'ten geçti top orta sahaya. Forvet dokunmak üzere derken orta saha dokunamıyor. İkisi de dokundu. Forvet derken defans. Dokundu topa. Mert. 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 Mert.
Gol oldu.
Mert gol oluyordu. Mert. Mert. Arkadaşlar sizin için çok sıkıcı geçebilir. Çünkü benim için de ve gol atmış az önce.
Aa!
5-1 oldu. Arkadaşlar şimdi ben geçiyorum Mert yarışmaya. Arkadaşlar şans dileyin. Tek koluyla yendi çocuk. Arkadaşlar şimdi şey geçti. Şöyle yukarıdan basma göster.
Arkadaşlar.
Şöyle göster.
Arkadaşlar benim iki elim mi daha iyi?
Sadece şurayı göster Eymen, tamam mı sen?
Tek kolum mu daha iyi?
Bakayım ben. Eymen gösterebiliyor mu? İlerle. İlerle. Heh, şöyle göster.
Tamam.
Arkadaşlar oturuyorum. Şimdi arkadaşlar ben başlayacağım.
Niye?
İşte arkadaş.
Neymiş?
Tamam gel.
Taş kağıt makas yapın.
Nereye? Bak. 3, 2, 1. Dur. Başladı arkadaşlar. Maçın ilk dakikaları başladı. Mert iyi başlangıç yaptı. Mert derken Eymen düzgün gösteriyorsun değil mi?
Evet.
Bize bakma, kameradan bize bak.
Arkadaşlar çok yakın lan. Bir top derken arkadaşlar böyle videoların gelmesini istiyorsanız abone olun, like atın. Bir de yorum yapın. Part 2 gelsin, part 2 gelsin diye. Çünkü biz de çok uğraşıyoruz sizin için. Ve gol! Matrans oyuncaktan aldık sizin için. Yapmak için 1-0. Arkadaşlar lan çok kolaymış. Şimdi size bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar siz Ronaldo'yu mu daha çok seviyorsunuz, Messi'yi mi, yorumlara yazın.
Öyle demiyor. Ben Ronaldo.
Çok belli gibi.
Evet.
Ne?
Çok belli.
Çok belli.
Tabii ki de Ronaldo.
Bazı kişiler Messi diyebiliyor.
Gol! 2-0 arkadaşlar.
Ali 2 attı. Ali'yi gösterelim. Ne düşünüyorsun Ali?
Valla 5-0 yeneceğimi düşünüyorum şu an. Oy, kendi kaleme attım arkadaşlar.
Ali ne düşünüyorsun? Ay Mert ne düşünüyorsunuz?
Çok kötü kendi kaleme attım.
Bilmiyorum. Hiçbir şey.
Başladı. Ama yeneceğimi ümitliyim arkadaşlar.
5-2 yeneceğimi düşünüyorum.
Arkadaşlar bizde ümit var. Gücüne güç katmaya geldik. Ormanda ter olmaya geldik. Beşiktaş seninle ölmeye geldik.
Aa!
4-1.
Hile!
Arkadaşlar kardeşimi <laughs> ağlıyor gördüğünüz gibi.
Ya hile, ben daha başlamamıştım.
Böyle yaptım arkadaşlar.
Ya daha ben kalemi düzeltmedim.
Başlıyor. Arkadaşlar başlıyor. Başladı arkadaşlar yine. İnşallah güzel gösteriyorsundur. Arkadaşlar Mert ya bırak. Kaleci.
Kaleci değil o, defans.
İşte öyle kalırsa da elinizi ittirebilirsiniz. Ayakları da var.
Siz top mu değiştirdiniz?
Evet arkadaşlar ayakları da var onun. Ay direkten döndü. Arkadaşlar bunun part 2 topu var. Abi girdi çıktı, bana ne? Arkadaşlar gördüyseniz gol mü değil mi yorumlara yazın.
Değil. Sen benim gibi saymadın.
Gol! Gol!
Sen de o benim gibi saymadın. Bana ne ya?
Şaka yapıyoruz. Hadi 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 hadi.
Oynamayacağım. Bana ne? Bana ne?
Hadi.
Hayır.
Arkadaşlar çok büyük bir sıkıntı çıktı. Arkadaşlar şimdi kamerayı alayım. Gidiyoruz. Gel hemen. Arkadaşlar şuraya yatak odasına gitti. <laughs> Selamünaleyküm.
Sen benim gibi saymadın orada.
Arkadaşlar çok büyük sıkıntı çıktı. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atın. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. <laughs> Görüşürüz. Sözde hile yapıyormuşuz. Kim hile yapıyor? Yorumlara yazın arkadaşlar. Görüşürüz. Sizi çok seviyorum.